Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Sweet Bonanza oynuyoruz. Gördüğünüz üzere yedi nokta altı K'lık bir yüklememiz var ve iki K ile oyunumuzu hızlıca başlatalım diyorum. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum atmayı unutmayınız. Her gün yeni video atıyorum. Sizlerin yorumları benim için de çok önemli. Haydi başlayalım. Göster oğlum bize Bonanza şovunu. Göster oğlum bize Bonanza şovunu. Ah be abi. Olsun, ilk elin günü olmaz abi. Bize yapacağın güzelliğine ben inanıyorum abi. Ben inanıyorum abi ya. Ben Bonanza'ya inanırım. Haydi devam et. on beş x'imiz var. Güzel, biraz daha patla. Ah be. Bir tane muz eksik kaldı. Bir tane muz eksik kaldı. Haydi oğlum. Gidenlere bak. Yapma bunu, yapma bunu. Yapma bunu abicim. Olsun, olsun. İlk elden moral bozmak yok. Birazcık tekli indirmek istiyorum. Haydi. Hep karpuzlardan gidiyoruz. <laughs> Ah be. Yani gerçek oyunda bu kadar patlamaz ha. Harbi diyorum, gerçekte bu kadar patlamazdı. Bak ya. Allah Allah. <laughs> Görüyor musunuz? <laughs> İnden bir şeker daim be. Haydi başlayalım abi. Haydi başlayalım. Artık bizi yükselt de Bonanza. Abi az önce nasıl patlıyordun teklide, şimdi nasıl patlıyorsun? Yapma bunu yani şimdi. Bu yaptığın adalete sığmaz abi. Geç abi geç, bu ne? Geç. Ya abi nasıl patlamıyorsun be? Nasıl patlamıyorsun be? Oğlum bu ne Allah için, böyle uyuz uyuz patlama lan. Allah Allah, dalga geçiyor resmen ya. Bak gidenlere bak sonunda ya. Lan bak yine tekli indireceğim. Tekli de bu sefer hepsi edecek. Haydi oğlum Bonanza. Haydi oğlum Bonanza. Göster şovunu artık şu kardeşine. Göster artık şu şovunu. Abi bunun üstüne bir X yapışman lazım yani. Bak bir X yapıştırman lazım. Şeftaliler gider. Elmalar gitti. Üzümler gidecek mi? Gitti. X yapıştır artık. yirmi dört X, bu güzel oldu. Bu çok güzel oldu. Yani bunu artık vermesi lazım da abi.
dört x'lerle mesela olmaz. Bak yirmi beş x'imiz yine gidiyor abi. Yine gidiyor. Yani çıldırmalık ya. Haydi abi haydi ya. Daha bir şey vermedin bize, haydi. Haydi oğlum Bonanza. Haydi oğlum Bonanza. yirmi x'imiz var ama patlayan bir şey yok. Yani patladıktan sonra bunları versen. Haydi abicim. Artı beş bir spin aldık abi. Güzel. Çok güzel. Hepsi neredeyse patladı lan. Bir X ver, bir X ver be. Ulan bir X ver be. Ya on, o zaman şu altı X o zaman gelse yine daha iyiydi abi. Yine daha iyiydi yani. Haydi bir müdahale ettik. on x'imiz var. Gidecek bir şey yok yani. Böyle ufak kazançlar da patlamasının bir anlamı yok zaten. Yani cidden bir anlamı yok. Baksana. Abi ya hero ya mero ya. Yapacak bir şey yok. Yani ya batacağız ya çıkacağız. Umarım bizi batırmazsın bu. Bak gidenlere bak ya. Ver artık be. Allah Allah. Yok artık böyle bir şey ya. Yemin ediyorum yok artık böyle bir şey ya. Bak ya. Vermedin ki. Vermedin ki. Yani vermedin ki. Ya vermedin ki abi. Yani bilgisayarı yumruklayacağım şimdi ya. Dalga geçiyor resmen be. Lan hadi diğer el vermedi. Şimdi ver bari be. Şaka gibi ya. Yemin ediyorum şaka gibi ya. Bak. Allah bu senin olsun, ben istemiyorum. Bu ne ya? elli x'imiz boşa gidiyor abi. Böyle bir şey olabilir mi ya? <sighs> Sinir krizi geçireceğim. Cidden sinir krizi geçireceğim. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Yani bu ne abi? Dalga mı geçiyorsun? Bak ya. Bak ya. Yemin ediyorum dalga geçiyor ya. Dalga geçiyor abi, dalga geçiyor. Dalga geçiyor, beni dellendiriyor artık. Beni sinir krizine sokuyor burada. Lan bari burada ver be oğlum. Bak ya. Yok abi yok. Bir cacık olmaz bu oyundan. Ben size söyleyeyim. Ya buradan da yükseleceğimizi pek düşünmüyorum abi. Hızlıca bitsin. Dediğim gibi arkadaşlar, adım adres yorumlarda belirteceğim. Siz de dediğiniz gibi güvenilir bir adreste oynayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.